Bizimkiler Kadir Özer'in peşindeydi biliyorsun. Yeni mezun bir çocuk vardı. Şehit düşmüş.
Hedefe geldim. Ancak burada çocuklar var. Geziye geldiler galiba. Ne yapayım?
Her ne olursa olsun eylem gerçekleştirilecek.
Devrem. Kadir Özel Cumhuriyet Caddesi'nde okulun önünde. Ben takip alıyorum. Hemen bana takviye gönder hemen. Hemen abi.
Polis kıpırdama! Kıpırdama!
Bazen hiç kimseye bağlanmam derken küçük bir çocuk sana hayat dersi verir ve bağlanmayı öğrenirsin. Bazen de bağlandığın şeyden ayrılman gerekir, hiç istemesen de. Bugün bana sordun ya, sen şehit olmayacaksın değil mi diye. Sana söz verdim kızım, İnşallah sözümü tutabilirim.
Baba, sen şehit olmayacaksın değil mi?
Tabii ki şehit olmayacağım bebeğim. Ben seni hiç bırakır mıyım masal prensesim?
Ben de seni hiç bırakmayacağım babacığım. Merak etme, ölene kadar yanında olacağım. Ama gitmek yok.
Ben seni bırakıp bir yere gider miyim masal prensesim? Hı? Eğer bu kaydı dinliyorsan ben sözümü tutamamışım, gitmişim demektir. Bu sana anlattığım son masal. Benim masalımdı prensesim.
Babam geldi.
Baban şehit oldu güzel kızım. Cennette bekleyeceğim seni, bunu bil. Sana kendimi anlatacak zamanım olmadı hiç. Gözünün içine bakıp anlatmak isterdim hikayeni. Ama daha çok küçüksün. Beni affet kızım. Hep hayallerimin peşinden koşarak yaşadım. Sen benim son hayalim oldun.
Hep hayallerinin peşinden koş kızım. Yeterince hızlı koşarsan İstanbul asla sana yetişemez, unutma. Güzel günlerin kadar zor anların da olacak. Beni özleyecek, yanında isteyeceksin. Pes etme. Pes etme Zeynep'im. Benim hayallerimi, düşüşlerimi, yeniden ayağa kalkışımı dinle. İşte o an yanında olacağım, emin ol. Düşlerinde elini tutacağım. Bazı masallar yarım kalır bebeğim ama emin ol hepsi mutlu biter. İnan bana. Elimde olsaydı
Babamın tarafı o kutunun üstünde niye? Biliyorum şehit oldu deme.
sen artık kendi masalının prensesisin. İnsanları sev. Ülkeni sev kızım. Mutlu ol. Kalbinden inanç hiç eksik olmasın yavrum. Umudunu hiç kaybetme. Kalbinde nefret ve öfke biriktirme. Hiç korkma. Bir gün bir erkek daha çıkacak karşına. Onu da benim kadar seveceksin prensesim. Asla deme. Ben yeminlerimi bozdum seninle. Sen öğrettin bana yeniden sevmeyi. Beni sen büyüttün can parçam. Sevmekten korkma kızım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul adında bir masal şehri varmış. Her kaldırımında kırık hayaller olan bu şehri seven çok. Ama onun sevdiği yokmuş. Her zaman hayallerinin peşinde koş Zeynep'im. Eğer yeteri kadar hızlı koşarsan İstanbul bile sana yetişemez. Güzel günlerin olduğu kadar zor anların da olacak.
Beni özleyecek, yanında isteyeceksin. Asla pes etme Zeynep'im. Hiç korkma. Deden, Alaz ve Yamaç amcan hep seninle birlikte olacak. Sonra bir gün bir erkek daha çıkacak karşına. Onu da benim kadar çok seveceksin. Asla deme.